Deep, evladım. Benim evladıma ne oldu?
Deep, biliyorsun, sensiz yaşayamam. Bu mümkün değil Deep. Neyin var, aç gözlerini, hadi söyle. Deep, sana söylüyorum, aç gözlerini, bir şeyler söyle Deep.
Benim oğlumu kim bu şekilde öldürdü? Olamaz. Bu şekilde ölemezsin oğlum. Şimdi ölemezsin.
Eğer Deep hayatta değilse benim de yaşamamın anlamı yok. Geliyorum Deep. Kendimi öldürüp yanına geleceğim.
Tara dur, bırak şunu.
Bırak beni.
Bırak dedim. Kendini öldürmen onu geri getirmeyecek.
Benden uzak dur. Deep'le arama birinin girmesine izin vermem. Lütfen Deep bir şey söyle. Biliyorsun senin Taran sensiz asla yaşayamaz. Senin için tüm dünyayla savaşıyorum. Şimdi beni bırakıp gidemezsin. Duyuyor musun beni? Lütfen. Sen ne yapmamı istersen ben de onu yapacağım Deep. Seni rahatsız etmeyeceğim ama sana bir şey olmasına...
Bir dakika. Yaşıyor. Hareket ettiğini gördüm. Bir bakayım. Çekilin. Yaşıyor. Şuuru gitmiş. Nefes alıyor.
Yani o yaşıyor mu? Bu çok iyi. Sana bir şey olmayacağını biliyordum Deep. Seni seviyorum.
Başından yaralanmış. Biri kafasına vurmuş olmalı.
Deep'ime saldırmaya kim nasıl cüret edebildi acaba? Onun canını okuyacağım. Onu bulduğumda acımayacağım.
Bunu yapan dansçı olabilir mi? Hiçbir yerde görünmüyor. Ve Deep de en son onunlaydı. Açıkçası Manpreet'ten de şüpheleniyorum. Bize karşı komplo kuruyor. Onu bulmalıyız.
Durun. Şuna bakın. Kanayan Deep'in başı değil, başka birinin.
Şuradan.
Peki orada ne olmuş olabilir de bunca kan...
Henüz bilmiyoruz. Ama kan Deep'e ait değilse kimin?
Bu kan Manfred'in odasından geliyor. Manfred! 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 Ne olmuş burada?
Görünüşe göre ölmüş.
Aman Tanrım. Bu evde neler yaşanıyor? İlk önce birisi Deep'e saldırdı. Şimdi de birisi Manpreet'i öldürmüş. Bunun arkasında kim var?
Ne oluyor? Bu kimin kanı?
Deep, önce söyle, sen iyi misin oğlum?
Evet, sadece kafamda bir yara var.
Çok endişelendim Deep, Tanrı'ya şükür iyisin.
Peki bu kan kime ait? Manprit? Manprit'e ne oldu?
Şey o, birisi Manpreet'i gelip öldürmüş Deep. Manpreet öldü Deep.
Öldüğünü nereden biliyorsunuz? Sonuçta yaralanıp bayılmış da olabilir.
O öldü. Ben kontrol ettim. Nefes almıyordu.
Sadece bu yeterli değil ki. Nabzına da baktınız mı? Bakman gerekiyordu. Polis? Polis neden geldi? Kim çağırdı?
Ölmeden önceki son partini tüm kalbimle kutlayacağım Deep. Çünkü ölümüne sadece iki dakika var. Çok vaktin kalmadı.
Bunu yapan kişinin Aarohi'den başka biri olmadığına adım gibi eminim.
Bıçağı laboratuvara gönderin. Parmak izine bakın. Bir de belgeleri de düzenleyip otopsi yaptırın. Ayrıca bütün odayı mühürleyin. Kimse kanıtlara bir şey yapmasın. Kamera kayıtlarını da alın. Belki katili bulmamızda yardımcı olur. Hepiniz bizi salonda bekleyin. Görüntülere bakıp hepinizi ayrı ayrı sorgulayacağım. Ve işimiz bitene kadar da kimse evden ayrılmasın. Gidin.
Ne demek bu?
Bunlar saat on ikiden öncesi. Parti başlamadan öncesi. Olay saat birden önce oldu. Yani bu cinayet on iki ile bir arasında oldu. Vay be, inanılmaz. Anladın mı Matre? Parti başlar başlamaz evi duman kaplamış. Her biri tek tek Manprit'in odasına girmiş. Bu demek oluyor ki hepsi bir şekilde Manprit'i görmüş. Tüm kamera kayıtlarına baktık. on iki ile bir arasında hepinizin Manprit'in odasına girdiği görülüyor. Ama görüntülerin geri kalanı çok açık değil. Karanlıktı. Her yerde duman vardı. Bildiğiniz gibi güvenlik kamerası salon ve koridorda var. Odalarda yok. Manprit'in odasına niye gittiğinizi merak ediyoruz. Bayan Vasundhara, o odaya ilk siz girmişsiniz. Neden?
Evet. Manprit'in odasına girdim. Sonrasında da odama geri dönmüştüm. Çünkü baktım odamdaki sandığı birisi açmış ve içindeki değerli altın eşyalarım kayıptı. İlk olarak Manprit'ten şüphelendim. Manprit daha öncesinde de odama izinsiz girmişti.
Ve Manpreet'in odasına girince şüphelerimde haklı çıktım. Meğer o çalmış.
Hanımefendi?
Sen hiç utanmadın mı? Benim eşyalarımı çalarken utanmadın mı? Bu yüzden partide yoktun. Sırf o altını sandıktan çalmak için. Bu kadar açgözlüysen bana söyleseydin ben sana para da verirdim. Ama hırsızlık yaparak benim güvenimi sarstın. Hemen polisleri arayacağım.
Hayır hanımefendi, lütfen polislere haber vermeyin, yalvarırım. Bir daha böyle bir hata yapmayacağım, söz veriyorum. Affedin ne olur, bu benim gözüme çok güzel göründü. Ben de aldım hanımefendi, çok özür dilerim.
Yani Manpreet'i suçüstü yakaladığınızı mı söylüyorsunuz? Peki geri aldınız mı?
Evet, aldım.
Ama odadan çıktığınız sırada elinizde bir şey yoktu. Matre, kamera kayıtlarını gösterin. Gerçeği siz de gördünüz. Doğru söyleyin. Saklamayın.
Ben bir şey saklamıyorum. Aslında ağır olduğu için o an elime alıp götürememiştim. Ve <sighs> başım döndü birden.
Anne.
İlacım neredeydi? Sakladığım hiçbir şey yok.
Anne, tamam.
Yani
Memur bey, annem tüm sorularınıza gereken cevapları verdi. Şu an pek iyi değil. Biraz dinlenmesi gerekiyor, anlayış gösterin. Sonra yine sorgularsınız. Şimdilik bırakalım.
Peki öyle olsun. Siz onu odasına götürün. Onu sonra yine sorgularız.
Hanımefendiye eşlik edeyim.
Tamam.
ilacım. İlaç almalıyım.
Bayan Tara, partiden önce Manpreet'le herhangi bir tartışma yaşadınız mı? Şimdi söyleyin, niye Manpreet'in odasındaydınız?
Ne demek istiyorsunuz? Yani o aptal Manpreet'i ben mi öldürdüm? Evet, onu öldüresim vardı gerçekten.
<coughs> Su içmeliyim.
Ama ben öldürmedim. Bakın memur bey, Manpreet'le benim aramda ne yaşandıysa parti başlamadan önceydi ve parti sona erdikten sonra da Manpreet'in odasına doğru gitmiştim ama onu odasında bulamadım. Nerede olduğunu bilmiyordum. Nerede bu? Kaçmış.
Güzel hikaye. Ama maalesef o odada kamera yoktu. Kamera olsaydı gerçekleri öğrenirdik. Daha sonra konuşacağız. Peki Bay Virat, Manprit'in odasına neden gittiniz? Siz de bir polistiniz. Bu konunun ehemmiyetinin farkında olduğunuzu düşünüyorum. Kardeşiniz gibi lafı dolandırmayın. Doğruyu söyleyin.
Daha önce polis olduğumu bilmenize sevindim. Tamam. Lafı dolandırmayacağım. Doğrudan söyleyeceğim. Manprit'in odasına gittim. Ama sadece konuşmaya. Daha önce de Tara'yı aşağılamıştı. Ve ben de odasına onu uyarmak için gittim. Ağzından çıkana dikkat et Manprit. Bundan böyle bir kez daha eğer Tara'ya en ufak bir şey yaparsan sana bedelini ödetirim.
Peki ya sonra?
Ne sonrası? Hatasını anladı, benden özür diledi ve ben de çıktım.
Herkes yalan söylüyor. Hakikat başka.
Bay Deep, görüntülerde sizin girdiğiniz de görülüyor. Ama duman yüzünden çok net görünmüyor. Söyleyin, Manprit'in odasında mıydınız?
Memur bey, açıkçası nereye gittiğimi bile hatırlamıyorum. Doğum günü partim sebebiyle bir dansçı çağırmıştım. Onunla dans ediyordum ve birden dansçının Manprit'in odasına gittiğini gördüm. Ben de onu takip ettim. Odaya girdiğimde çok karanlıktı. Sonra biri birden arkamdan sinsice saldırdı bana. Bayılmışım. Sonrasında salona nasıl geldiğimi hatırlamıyorum. Tüm görüntülere baktınız mı? Belki de orada bir şey görmüşsünüzdür.
Hayır, fazla bir şey görmedik. Çok duman vardı. Sizin gibi düşünüyorum. Gerçeği bulmalıyız. Gerçeğe çok yakınız. Matre, parmak izlerini alın.
Tabii.
Matre, parmak izi raporlarını yarına hazır edin.
Tara, neden buraya geldin?
Soruma dürüstçe cevap ver şimdi. Gerçekten de Manprit senden özür dilemiş miydi?
Önce bana cevap ver. Manprit'in odasına girdiğinde gerçekten orada yok muydu? Hı? Çok tuhaf. Gereksiz yere birbirimizden şüpheleniyoruz.
Haklısın Virat. Ona güzel bir ders vermemiz şart oldu.
Aslında Deep'in annesinden şüphelenmeliyiz. Polise yalan söylediği çok belliydi. Bu yüzden hastalık bahanesiyle kaçtı. Evin her yeri dumanlıydı. Deep'in dansçının peşinden yukarı çıktığını gördüm. Seni ve Abhimanyu'yu gördüm ama Deep'in annesi çok geç geldi. Bütün bunlar yaşanırken o neredeydi? Çok merak ediyorum.
Oğlum bu saatte burada ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey anne. Öyle işte.
Deep, umarım sen bana yalan söylemiyorsundur. Bir şey mi saklıyorsun? Manprit'i kimin öldürdüğünü biliyor musun yoksa?
Hayır anne, inan bana onu kimin öldürdüğünden hiç haberim yok. Şey anne, geç oldu. Git ve dinlen biraz. Lütfen. Aarohi, benimle oynadığın bu oyunda bu kadar kolay kazanmana izin vermeyeceğim. O odada hiçbir kamera yoktu. Bu yüzden polis Manprit'i odada gördüğümü de bilmiyor. Ve bu gerçeği polise söylemeyeceğim. Elektrikler gidince evin her yerini duman kapladı. Aarohi de bu durumdan faydalandı. Ama o dumanda sadece silüetini görebildim. Birçok kez onu takip etmeye çalıştım. Ama her seferinde benden kaçtı. Sonra da bütün bunların arasında kayboldu. Aarohi, o sırada neredeydin ve ne yapıyordun bilmiyorum. Ama aklından neler geçtiğini yakında çözeceğim. Ne istiyorsun?
Parmak izi raporu geldi. Katilin kim olduğunu öğrendik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.